Bir şeye işaret edeceği zaman parmağıyla değil, eliyle işaret ederdi. Bir şeye hayret ettiği zaman elinin içini semaya doğru kaldırırdı.
Peygamber Efendimiz kibar ve yumuşak huyluydu. Etrafındakilere kaba davranmaz ve onları hor görmezdi.
Peygamber Efendimiz boyu ne çok uzundu ne de kısaydı. Saçları ise ne düz ne de kıvırcıktı. Teni ne duru beyaz ne de koyu esmerdi. 40 yaşına geldiğinde Allah Teala onu peygamber olarak gönderdi. 10 yıl, 13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de tebliğ etti.
Çok defa hüzünlüydü ve hep Allah'ı düşünürdü. Gerekmedikçe konuşmaz, çoğu zaman sükût ederdi. Sözünün başından sonuna kadar her kelimenin hakkını vererek konuşurdu.
Resulullah Efendimiz'den daha güzel birini görmedim. Omuzlarını döven saçları vardı. İki omzu arası genişçeydi. Sustuğu zaman vakarlı, konuştuğu zaman heybetliydi. Uzaktan bakıldığında insanların en güzeli ve en sevimlisi görünümündeydi. Yakından bakıldığında da tatlı ve hoş bir görünüşü vardı.
Ne kadar az olursa olsun Allah'ın nimetlerine saygı gösterir, onları asla küçümsemezdi. Yenilen içilen şeyleri lezzetsiz diye kötülemez, aşırı şekilde övmezdi.
Kardeşinin yüzüne gülmek sadakadır.
Misk imandandır. Namaz dinin direğidir.
Sizin en hayırlı insanlarına karşı merhametli olandır.
Ve benim al ondan sonra tevekkül et.
Hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için istemezse iman etmiş olmaz.
Hoş gör ki hoşgörü versin.
Kabir azabının çoğu idrar sıçramalarındandır.